Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden, bu kalp seni unutur mu? Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Anlamı yok tüm sözlerin, sensiz geçen gecelerin, yaşanacak senelerin. Bu kalp seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?
Sen MHP davasının sanıklarındansın. Bu davanın iddianamesinin hazırlanması ve duruşmaların başlaması zaman alacak biliyorsun. Şimdi teslim olursan boşu boşuna yatarsın.
Ne kadar böyle devam edecek abi?
Biraz sabırlı ol. Acele karar verme.
İyi. Siz öyle diyorsanız.
Yıldız'ın sahipli görünmesi çok önemliymiş anne. Hiç arkasını bırakmamak lazımmış. Yani Haldun'a söyle, bütün imkanlarını seferber etsin.
Nereden duydun bunları sen?
Sağdan soldan duydum işte. Hem Gülümsün de anlattı. Çok endişeleniyorum anne.
Endişelenme. Ben başka yollarda deniyorum, merak etme.
Nasıl yollarmış bunlar?
Baktım Haldun'dan fayda yok.
Düşündüm, taşındım ve bir bağlantı buldum.
Ne bağlantısı bu? Anne, başını derde sokmuyorsun değil mi?
<sighs> Yok canım. Hani Yıldız'ın High School'dan bir arkadaşı vardı. Esin miydi neydi? Hani uzun saçlı, sarı saçlı.
Evet Esin. Aa, onun babası emniyet mensubuydu değil mi?
Evet, üstelik şimdi çok önemli bir konumda. Birinci şubede. Hayriye.
Buyurun Semiha Hanım.
Yavaş yavaş fırının altını yak. Haldun birazdan gelir.
Tamam, hemen yakıyorum.
Anne?
Aradım ve bir randevu ayarladım bile.
Gerçekten mi?
Geldi işte. Bu konuyu keselim şimdi. Geciktik görüyor musun? Bu kıza illa söyleyeceksin. Kendiliğinden hiçbir şey düşünemez. Saat kaç oldu masa hazır değil. Adamcağız aç bir ilaç geldi hay Allah.
Anne sakin olur musun? Ne olur hazırlanır 2 dakika daha.
Merhaba canım. Nasılsın?
İyiyim, çok aç mısın canım?
Yo.
Gel Cemile içeride.
Ha. Merhaba Cemile.
Merhaba.
Hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim. Ben de şimdi gidiyordum.
Gitme artık bu saatte. Yalçın da çağır, burada yiyelim. Fırında güveç yaptım.
Yalçın gecikecekmiş anne. O yüzden başka zaman.
Sen kal öyleyse.
Ben de gideyim. Ayşe evde biliyorsunuz. Asiye de çıkacak, çıkmadan evde olayım.
Abi bas frene. Şimdi yüklen gaza. Ayağını frenden çekince pati çekecek. Hadi.
Bu gece gelmeyecekmiş hanımefendi. Bir afralar, bir tafralar. Sıkıldım vallahi ya. Bırak gelmesin zaten. Gelecek buraya, düşürecek suratını. Keyfimizi kaçıracak.
Yaşadıklarının etkisinde kız abi belli. Düşünsene, bütün bir gece sabaha kadar göz altında kalmak kolay mı?
Zaten 2 gündür başka bir şey konuşmaz oldu. Ne bileyim, bana biraz uçuyor gibi geldi. Yok, insanlara eziyet ediyorlarmış. Göz altında balık istifi gibi yatırıyorlarmış. Biliyorsunuz abartmayı biraz sever. Gözaltına alındı ya, askerlik hikayesi gibi anlatır durur şimdi. <laughs> Bana bir sosisli versene.
Sen de bir kızın gönlünü alamadın oğlum.
Ha bu arada o gece Sinem'e takıldığını duymuş, haberin olsun.
Ne diyorsun? Kim söylemiş?
Neyse boş ver onu şimdi. Kızın doğum günü geldi çattı. Ne yapacağız? Yani daha doğrusu ne yapacaksın? Arayı düzeltmek için iyi bir fırsat.
Ne bileyim. Şamdan'a giderim. Şamdan'ı sever o.
İyi fikir.
Olur abi. Bence de gidelim Şamdan'a.
Ama sürpriz olsun.
Sürpriz olur olur, merak etme. Ayarlarız bir güzellik.
Cemile ile Yalçın'ı da çağıralım.
Çağıralım çağırmasına da. Ya Yıldız gözaltında, Cemile'nin pek keyfi yok.
Ya aslında daha iyi abi. Ona da moral olur. Sen çağır bence.
Doğru.
Muzaffer abi ne oldu benim soslu ya?
Benim tostum vardı abi.
Gör bakalım Salih'in arabasıyla neler yapacağım.
Hadi bakalım.
Geliyor seninki.
Yanındaki kim onun? Eren mi o?
Evet, birlikte geldiler.
Selam çocuklar.
Selam, ne haber?
İyidir sizden?
Bu ne güzellik kız.
Teşekkür ederim.
Kenan, hadi başlıyoruz. Geç yerine.
Geliyorum. Hadi bana şans dileyin.
Al sana şans öpücüğü.
Allah! İşte şimdi kimse beni tutamaz.
Geleceğini haber verseydin alırdım seni.
Yalnız gelmedim, Eren'le geldim.
Başka adam bulamadın mı? O herif ne zamandır asılıyor sana.
Bence bir mahsuru yok.
Yarın Ayşe'nin odası boşalıyor. Bu gecelik burada idare edersin.
Cemile.
Korkuttun mu? Zile basmayı düşündüm ama
Yok, böyle tıkırtı daha iyi.
çizimlerimi unutmuşum da ben.
Ha, içeride masada. İzin almadım ama dün gece tekrar baktım çizimlerine. Sonra da kaptırıp gitmişim.
Evet, belli oluyor.
Günaydın Yalçın abi.
Günaydın Asiye. Cemile mutfakta mı?
Yok, şu sizin arkadaş evinize gitti. Bir dosyasını unutmuş da ama hemen dönecekmiş.
Ayşe uyuyor mu?
Evet, uyuyor.
<laughs> Bu çok komik olmuş ya. Çok güzel yazıyorsun. Birlikte çalışabilirmişiz.
Ücretle anlaşırsak olur. Neden olmasın? Çay içer misin? Hemen demlerim.
Yok, teşekkür ederim. Sana bahsettiğim küçük kız var ya, bugün onu anneannesine götürmem lazım. O yüzden bir an evvel yola koyulayım. O zaman yolcu yolunda gerek.
Kendine dikkat et.
Sen de. Belki tekrar görüşebiliriz, belli mi olur?
Belki.
Sağ ol.
Ben bu akşam gidiyorum.
Öyle mi? Nereye? Pardon. Konuşma balonlarını kullanacağım. Gazetede görürsün.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Tekrar burada kalma ihtimalim var mı?
Pek sanmıyorum. Ama belli olmaz tabii.
Öyle mi? Yani belki sohbet ederiz. Burada olduğunu bilirsem uğrarım. Belki tekrar konuşma balonlarını yazarsın.
Tabii yazarım. Ayrıca tekrar sohbet etmeyi çok isterim. Hasan abi asıl çizmek istediğin şeylerle ilgili sana yardımcı olabilir, unutma.
Unutmam, bir ara uğrarım. Ama ne diyeceğim? Bu kadın nereden çıktı demez mi?
Sinan'ın bir arkadaşıyım dersin, bu yeter.
Ya da bir yakınıyım falan.
Hı.
Bu biraz bayat bir espri oldu. Tamam. Ben daha fazla saçmalamadan gidiyorum. Hoşça kal.
Güle güle. Peki bu son görüşmeniz miydi?
Hayır. Ama biz öyle sanıyorduk. Birbirimizden etkilenmiştik. Bu çok açıktı. Ama içinde bulunduğumuz şartlar bunu açıkça hissetmemizi engelliyordu. Çok önemli bir sorumluluğum vardı. Ayşe'yi ailesine teslim etmem gerekiyordu. Aklım bir yandan sürekli Yıldız'daydı. Yalçın'la ilişkim allak bullak olmuştu. Sinan'sa sahiden zor bir durumdaydı. Bu durumda tekrar görüşmeyi düşlemek bile koca bir hayaldi. Ben eve döndüğümde Yalçın işe gitmişti. Zaten erkenden çıkmamın nedeni de onunla karşılaşmamaktı. Artık gerginlik istemiyordum. Kararım kesindi. Ayşe'yi Yıldız'ın istediği gibi kendi ellerimle götürüp anneannesine teslim edecektim. Hazırlanıp çıktık.
İlgilendiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne de olsa kızlarımız sınıf arkadaşıymış. Bu kadarcık da hukukumuz olsun tabii.
Yıldız'la ilgili hiçbir haber alamadık. Takdir edersiniz ki çok endişeliyim.
Endişelenmenize gerek yok. Gözaltına alınan herkes gibi o da sorgulanıyor. Prosedür neyse ona da uygulanıyor. Kimseye iltimas geçmiyoruz burada.
Tabii tabii, bundan eminim. Ne zaman bırakırlar acaba? Bu konuda bir şey söyleyebilir misiniz?
Sorgusu bittiği zaman belli olur. Tutuklanmazsa elbette bırakılacaktır.
Tutuklanabilir mi?
Tabii. Bunun böyle olacağını tahmin etmiş olmanız lazım. Öyle işlere kalkışmış ki.
Ah bu çocuklar. Ne halde olduğunu çok merak ediyorum. Sağlığı iyi mi acaba? Yiyecek bırakabilir miyim?
Bak gözlerini açtırıyorum senin. Beni görebilirsin. Şurada insan gibi konuşalım değil mi ya? Bence artık sen direnmeyi bırak. Burada senden daha kıdemli devrimciler var. Onlar buraya geliyorlar, böyle karşılıklı oturuyoruz, çaylarımızı içiyoruz. Güzel güzel konuşuyoruz. Sonra onlar ifadelerini imzalıyorlar ve gidiyorlar. İstersen seni onlarla karşılaştırabilirim. He? Ne dersin, ister misin?
Evet, biletlerimizi aldık Ayşe'cim. 2 saat sonra anneannenin yanındasın.
Ya ben çok acıktım.
Çantamızda bir sürü yiyecek var. İlk önce yerimize oturalım, orada yeriz, olur mu? Tamam, hadi bakalım.
Beklenen kişi geldi amirim.
Bu ani ziyaretin sebebi ne acaba?
Haftaya gelecek diyorlardı.
Ya?
Buradan çıkmanın bir yolu yok mu?
Anlaşıldı mı? Memlekete kanun ve nizam hakimiyetini getirmek için ibretlik örnekler lazım. Elinizdeki bütün adresleri bu gece basın. Diri ya da ölü. Hepsi ele geçecek. Dışarıda eylem yapacak adam kalmayacak.
Neyse ki işin başında sizin gibi güvenilir insanlar var.
Siz buraya kızınızı görmeye geldiniz aslında Semiha Hanım. İstediğiniz bu değil mi?
Çok isterim ama mümkün mü? Olabilir mi?
Bilmem. Bir yolunu buluruz belki.
Sizi çok iyi anlıyorum Semiha Hanım. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki birbirimize destek olmamız lazım. Evet. Kim? Hemen geliyorum. Beni biraz bekler misiniz? Önemli bir misafirim gelmiş de toplantı yapacağız. Fazla uzun sürmez.
Kimlik kontrolü. Bütün yolcular kimliklerini hazırlasın.
Kimliğiniz.
Aa, kimliğimi almayı unutmuşum ben.
Çocuğun var mı?
Onunkini de unutmuşum. Bir türlü alışamadık nüfus kağıtlarımızı yanımıza taşımaya be oğlum. Unutup duruyoruz.
Aşağı inin. Arkadaşlar ilgilenecek sizinle.
Devam edebilirsin.
Şu kadarcık çocuğun kimliği olsa ne olur, olmasa ne olur?
Allah'a ısmarladık Ayşe'cim. Belki bir daha görüşürüz, belli mi olur?
Olur, geliriz annemle sana.
Tamam o zaman, beklerim.
Çok teşekkür ederim yavrum. Bilmem ki hakkını nasıl ödeyeceğiz.
Ayşe'nin gülümsemesi yeter. Hak ödendi bile.
Sağ ol.
Güle güle kızım, yolun açık olsun.
Sağ olun, iyi günler. Ben çıktıktan sonra eve gelmiş ve gittiğimi öğrenmiş. Sonra da arabasına atlayıp peşimizden Bursa'ya kadar...
Kararlı biri.
Hem de nasıl.
Peki siz ne yaptınız?
Yumuşadım. Çok pişman görünüyordu. Çok üzgündü. Bilmiyorum, yumuşadım işte.
Çok teşekkür ederim Engin. Sağ ol. Anahtarı söylediğin yere bıraktım. Evi de topladım biraz. Hayır hayır, hiç sıkılmadım. Aksine çok güzel bir gece geçirdim. Hı hı. Tamam, görüşürüz.
Saat tam 5.30'da istasyonda ol. Buluşacağın kişinin seni tanıması için eline bir gazete alacaksın. Onda da bir şemsiye olacak. 10 dakika önce git ve durağı görebileceğin bir yerde etrafı kolaçan et.
Unutma, emanet teslim edildikten sonra farklı yönlere dağılacaksınız. Durakta bekleyenleri incele. Aralarında yaşlı ve çocuk varsa korkma. Biliyorsun polis karakol kurduğu yere çocuk ve yaşlı sokmaz. Etrafta seyyar satıcı var mı iyice bak. Onların polis olma ihtimalleri yüksek. Sana emaneti verecek olan kişi tam 5.30'da orada olmalı. Eğer erken gelmişse hemen uzaklaş. Asıl getiren yakalandı ve çözüldü demektir.
Dur! Dur dedim sana! Olduğun yerde kal! Ellerini başının üstüne koy!
Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden, bu kalp seni unutur mu? Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Anlamı yok tüm sözlerin, sensiz geçen gecelerin, yaşanacak senelerin. Bu kalp seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Kalbim seni unutur mu?
Bana aşkı veren sendin, sonra alıp giden sendin. Yollarımız ayrı derdin, Bu kalp seni unutur mu? Oysa düşlerim başkaydı, birdenbire yarım kaldı. Yaşanacak çok şey vardı. Bu kalp seni unutur mu?